Her zamanki gibi yürüyüşteyim. Zamanımı güzel değerlendirmek istiyorum. Bakın ne tatlısınız sokakta. Ateş yakmışsınız. Çok tatlısınız. Nedir bu, belge midir, bir şey midir? Neyi yakıyorsunuz?
Geç geç yeğenim geç.
Şimdi evet, tekrardan dönüş yapıyorum. Bakın buralar hep çalılık. Bir buraya sıçrasa, rüzgar olsa, herhangi bir şey olsa yangın çıkacak.
Ya gerçekten
Ateşi fırlarsa gittik.
şuradan da su var. Şurada da.
Evet. Dur. Ay şöyle. Ha, gitmeyin bir yere.
Heh, kaçma.
Evet.
Dur ya, ben doldurup doldurup veriyorum.
Şu cebindeki suyu çıkartır mısın?
Tamam.
Tatlım şu yeşil şeyi
Söndürelim. Ha. Evet tatlım.
Teşekkürler.
İnsanların yardımıyla söndürülecek bu. Çünkü çok riskli, kim yaktıysa. Ne yakmışlar ki? Çer çöp mü? Anlamadım.
Bence de yakmışlar ya bak.
Bir şey var. Ben ciddi bir şey var olarak düşünmüyorum ama
Olmadı şey arkadaşıma söyleyeyim su getirsin buraya.
ne kadar oradan su alıp ne kadar söndürebiliriz ki?
Bitti bitti.
Hah.
Hayır, sönmedi ama hala.
Dur şimdi sönecek.
Dur.
Geliyor.
Evet.
Zorsa şuradan arkadaşımı arayabilirim. Bayağı burayı.
Dikkat et de oradan düşme sakın.
Şöyle.
Vallahi getirebildiğim kadar.
Porsuk çeker.
Bakayım ya.
Getirebildiğim kadar getirdim.
Evet, sen de zıplıyorsun, sen de çok tatlısın, sen de çok tatlısın.
Gerçekten inanamıyorum.
Şöyle yayarak yaparsak söner.
Evet, yani yanları da ıslak olduğu zaman.
Heh, tamam. Bu yayılmaz daha.
Evet.
Hangi akıl yoksunu?
Hayır, bu ateşin bu şuraya uçtu.
Çok fazla var o akıl yoksunları.
Gitti bitti.
Gitti.
Aynen.
Çok çabuk yanıyor bir de bunlar.
Evet. Kuru baksana, durdurulamaz yani.
Vallahi ambulans şey gelene kadar kül olur burası.
Evet. Aşkım suyunu yangına döktük. Neyse bence hallettik ya şu anda.
Evet, yo yo tamam, daha şey olmaz.
Yani
Hala duman çıkıyor.
Evet.
Bir şey olmaz, o çalışmaz.
Şöyle.
Evet, yo yo bir şey olmaz, evet. Tamam. İyi günler.
Böyle hala duman çıkıyor. Yani hala da altında.
Evet. Halk olarak, toplum olarak, bireysel olarak görevimizi burada da bir şekilde halletmiş olduk.
Evet arkadaşlar.
ben söndürdüm.
<laughs>